Peşine diyor ki her işimizde besmele çekeceğiz. Bismillah. Bir iş Allah Celle Celaluhu adıyla başlarsa o işten bir zarar görülür mü? Görülmez. O işe bir zarar verilebilir mi? Verilmez. Banyoya girerken, tuvalete girerken duasına girmesi lazım. Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Bak bu tuvalete giriş. En kısası neydi arkadaşlar? Bismillahillezî la ilahe illa hu. Bunu diyeceksin arkadaşlar. Banyo girmeden önce pijamanı çıkarsan cinlerin gözüne perde iniyor. Abi bizim bu videoyu da geçen yine paylaşmışlar. Hüseyin dedi ki ulan banyoya girerken bunu dersen cinler seni görmez. E görme, sana yalan mı söylüyorum? Hadis-i şerif okuyorum daha. Makara yapıyorlar ya olmayan kafalarıyla. Açık konuşuyorum ya. Hüseyin Çevik'ten diyor yine cinlerle muhabbet. Ya geç bu işleri ya. Evet. Melekler tuvalete giriyor mu arkadaşlar? Girmiyor. Peki bir melek tuvalete girmiyor. Şimdi sağda solda melekler var mı arkadaşlar? Var. İsimleri neydi? Kiramen katibim var burada. Peki günahlarla sevaplarla yazmaya memur olan görevli melekler tuvalete banyoya girmiyor. Girmiyor. Peki içeride günah işlerse ne oluyor? Diyor ki bir kul, <coughs> bir kul tuvalette günah işlerse diyor ki içeriden kerih, kötü bir koku çıkar. O kokunun diyor derecesine göre ona diyor günah yazılır. Melekler onu anlar. Yaptığı günahın derecesine göre ne günah yaptığını anlar. Allah Celle Celaluhu buna böyle müsaade vermiş. O yüzden hani ulan içeri melek girmiyor. Biz içeride uyuşturucu partisi yapalım dersen tuvalette çıkışta seni emniyetten hadi bakalım merkeze. Evet aslında buradaki en büyük şey haramlardan diyor uzak durmak en büyük siperdir. Bak haramlardan uzak durmak diyor cinlere karşı en büyük siperdir. Peşine zikir ve dua sürekli diyor bir adam la ilahe illallah okursa Allah Celle Celaluhu izniyle diyor cin musallat olmaz. Peşine ayetlerle hadislerle diyor tedavi olmak lazım. İbranice, Süryanice lafızlar kullanılmamalı. Şirk içeren bir kelime olabilir diyor. Bir de var arkadaşlar bak bazı büyücüler şunu yapıyor. Diyor ki kadınların diyor adet kanıyla ayet yazmaya çalışmak. Allah Allah tövbe haşa ve kella. Bu tarz işler yapan diyor kafir olur. Dikkat et. İslam'ın şakası yok. Evet. Ne dedik az önce? Hanım kardeşler özel günlerinde Kur'an okuyamayacağı için Fatiha dua niyetine okuyabilir. Bu az önce hani dedik ya arkadaşlar çocukların ağladığı zaman mesela ne diyecekler arkadaşlar? Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatın ve e'udhu bike rabben yahdurun. Bunu aslında vesvese duası olarak da okuyabiliriz. Mesela çoğu kardeşte bu var. Bize de çok gelen olur. Vesvese var diyor. Sürekli bende vesvese var diyor. Vesvese. Nereden geliyor arkadaşlar bu? Vesvesenin en büyük kaynağı taharat. Düzgün taharat almayanlar da diyor çok büyük vesvese olur. Bir de yıkandığı yere tuvaletini yapan da. Banyoya girmiş herif banyoya tuvaletini yapıyor. Küçüğün olan büyüğün değil. Ne bakıyorsunuz öyle Allah? Büyüğünü yapacak hali yok. Ne yapacak ondan sonra? Bu ne olur? Peşine. Aslında en kolayı da aslında en kolayı biri Ayet-el Kürsü okumak arkadaşlar diyor. Ayet-el Kürsü okumak cinleri yakar. Yakıyor. Bildiğin yakıyor.
Daha da diyor tesirlisi ve la yauduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Burayı yedi kere okuyacak. Mesela Ayet-el Kürsü okudu ya. Ve la yauduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim diyor, yedi kere okuyacak. Allah'ın izniyle diyor bu iptal eder. Aslında daha da diyor en iyisi diyor ki bunu yetmiş kere okunup o kısma gelince Ayet-el Kürsü yetmiş kere okumak. Ama bu yetmişin her ve la yauduhu hifzuhumasını diyor yedi kere okuyacak. O zaman diyor tam koruma olur. Kale diyor, kale duvarı. Kale duvarı ne cin ne ifrit ne şeytan hiçbir şey bulaşamaz. Acayip bu iş ha. Üç İhlas, üç Felak, üç Nas diyor sahih hadise geçer. Bunların hepsinin başında Euzu Besmele diyor. Allah Celle Celaluhu sabah akşam okursa iptal olur. Ama arkadaşlar bunlar namazsızlara çare olur mu bilmem. Namaz kılanı Allah Celle Celaluhu muhafaza ediyor. Namaz kılmayana hiçbir sözü, hiçbir garantisi, hiçbir muhafazası yok. Rabbim Celle Celaluhu dilerse onları muhafaza eder. Dilemezse sıkıntı. Namaz kılarsan, namaz kılarsan Rabbim Celle Celaluhu muhafaza eder. Mesela diyor büyülerin iptali için İhlas, Felak ve Bakara suresi. Geçen hafta söyledik. Bakara suresinin tamamını okumak büyüyü iptal ediyor Allah'ın izniyle. Bakara suresinin tamamını ama. Şimdi bu büyücü meselesinde arkadaşlar muhafazada aslında en büyük zirve, bir daha söylüyorum. Ehli sünnet üzere bir hayat yaşamak. Ehli sünnet olacaksın kardeşim. Kur'an ehli olacaksın. Sünnet ehli olacaksın. Saçına, sakalına, kılına, kıyafetine dikkat edeceksin. E şimdi şu demek değil. İyi ben Amerikan tıraşı yaptım bana... Hayır kardeşim. Eğer ki sen kendini muhafaza edersen sana bir şey zarar veremez. Gece seni bir şey korkutamaz. Seninle uğraşamaz. Etrafındakileri, sevdiklerini. Bak mesela çoğu kardeşten ne şikayet geliyor? Küçük çocuklara musallat oluyor. Nasıl musallat oluyor? Ağlatıyor. Evde huzursuzluk oluyor. Sen evdeki huzursuzluğu neden zannediyorsun? Hanımla kavga ettik. Neden? E cinler, şeytanlar musallat oluyor. Huzursuzluk çıkartıyor daha. Anlasana. Kafanı kullan biraz. Sürekli Felak, Nas, Ayet-el Kürsü okuyun. Okuyun, okuyun, korkmayın. Hanımınıza söyleyin. Hanımınıza bak ikaz hanım da bak böyle böyle bak. Sıkıntı olabilir. Cin musallat olabilir. Bir şey olabilir. Okunalım. Kendi kendimize okuyalım. Tesbihat. Al eline şu tesbihi. Sürekli La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. doksan dokuz kere la ilahe illallah, yüzüncüsünde la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bak, çoğu Müslüman Muhammedur Resulullah demiyor.
Muhammeden diyor, Muhammedin diyor, Muhammedür diyor. Muhammedur Resulullah. Muhammedur Resulullah. Müpteda haber ötre var orada. Muhammedur Resulullah. Muhammeden ne ya? Ya koca koca hocaları görüyorum. Muhammeden diyor ya. Muhammeden değil abi. Muhammedur Resulullah. Kelime-i tevhidde bu. Kelime-i şehadette niye var? Enne orada nasbettiği için, orada enne nasbettiği için Muhammeden abduhu ve Resulü diye geçer. İyi anlayın buraları. De inşallah anladınız, öyle bakıyorsunuz ama ne bileyim. Ben söyleyeyim de ister anlayın, ister anlamayın. Ondan sonra cin musallat edince bizi cin musallat ulan senin yüzünden <laughs> demeyin bana yani. Bana ne kardeşim, ben söyleyeyim de musallat olunca da kapıma gelmeyin yani. Hoca bize cin çarptı, ne yapacağım? Bana ne lan, Allah Allah. Ben sana söyledim. Tuvalete girerken her tarafın açıkta girme, beni konuşturma. Ev benim değil mi diyor, böyle gezerim diyor. Gezersin de ondan sonra seni de gezdirirler cinler. Sahillerde mahillerde gezersin ondan sonra cinlerle. Kolay mı zannediyorsun? Bak bunu geçen söyledim. Sahabelerden <laughs> birini cin kaçırdı ya. Cinler kaçırdı sahabelerden birini. Seneler sonra geldi. Seneler sonra ya. Hadiste geçer ya. Şaka değil bu ya. Kitaplarda var arkadaş. İnanmazsan inanma. Müslüman Müslüman cinler sayesinde salındı. Ben geçen bunda sohbet yaptım ya. Sen ne zannediyorsun abi? Gerçek mi acaba o ya? Vallahi ister yani hiç umurumda değil vallahi. İster yani ister inanma. Sen şimdi Müslüman adamsın. Ben sana ne diyeyim yani? İnanırsan sen bilirsin. İnanmazsan kendin bilirsin. Bana ne? Rabbim cümlemizi cinden, şeytandan muhafaza eylesin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.